Ey gözlerinde cenneti saklayan, ayağını bastığı yerler cennet kokan Nebi. Ey Yaradan'ın en güzel eseri, Allah'ın sevgilisi, kainatın göz bebeği. Senden şefaat dilenen bir çarelerin en sefiliyim desem, bana da şefaat eder misin ya Resulallah? Ey kupkuru çölleri cennete çeviren gül! Ey gönlünden gül dökülen Resul! Küçük bir kız çocuğunun elinden tutup da evine götüren, kuşu ölen çocuğa başsağlığı dileyen, gözlerinden yaş dökülen devenin gözyaşlarını silen, benim de gözyaşımı siler misin ya Resulallah? Ey İslam'ın peygamberi, sevda ikliminin en güzel mevsiminin en güzel çiçeği. Gözlerimi yumsam ve hülyana dalsam. Ey gözünü sevdiğim, özünü sevdiğim, sözünü sevdiğim. Seninle Kevser havuzunun başında buluşabilecek miyim desem, bulunduğun yerden yüreğime bir damla su serper misin? Seni sevsem çok, çok sevsem seni. Öyle çok sevsem ki gönlüm sen de olsa, benim her şeyim sen olsan. Ali'nin gibi, Fatıman gibi olsam, seni onlar gibi seviyor olsam, sen de beni onları sevdiğin gibi sever misin? Sen senden isteyeni geri çevirmezsin. Senden senin rahmetini dilesem. Ey alemlere rahmet olsun diye gönderilen, bana da merhamet eder misin ya Resulallah? Ey Rahim ve ey Kerim! Asr-ı saadetten değilim. Kokladığın gül, soluduğun hava, okşadığın kuzu, avuçladığın kum dahi değilim. Lakin ben senin kardeşlerim dediğindenim. Ve lakin hala sevgili Veysel Karani'nin tırnağının ucu misali bile değilim desem, bana da hırkandan gönderir misin ya Resulallah? Ey nuruyla karanlığı aydınlığa çeviren ay yüzlü sevgili! Doğduğun günün gecenin hürmetine bugün ve bu gece yüreğime bir nur olup düşer misin ya Resulallah?